Sadece bir gün Emre. Bir gün. Eskisi gibi el ele, kol kola göz göze gezelim. Yine birbirimize sevgilim diyelim.
İnci'ye bak sen. Emre'ye ne teklif etti? Bakalım bu ahlaksız teklifi kabul edecek misin Emre?
İnci sen ne dediğinin farkında mısın? Ben evliyim.
Evlisin biliyorum. Bak bunu söylemek benim için kolay değil. Ama sen Elif'i seviyorsun. Ben de seni. O seninle bir ömür geçirecek. Benim öyle bir umudum yok. Zamanım da. Her geçen dakika beni ölüme biraz daha yaklaştırıyor. Bir gün Emre. Sadece bir gün. Aramızda yarım kalan şeyleri tamamlamak için bir gün istiyorum senden. Öyle çok istiyorum ki. Hani gözü açık gidecek derler ya. Kabul etmezsen benim için de aynısı olacak. Ya da bir idam mahkumunun son isteği olarak kabul et.
İnci bak böyle konuşma lütfen ama.
Ama gerçek bu. Ölüm başucumda bekliyor. Fazla zamanım kalmadı Emre, bunu sen de biliyorsun. Ne diyorsun? Bu son isteğimi yerine getirecek misin? Bir günlüğüne sevgilim olacak mısın?
Yapamam. Gerçekten yapamam İnci. Her şeyden önce senin için yapamam. Doğru değil.
Doğru değil öyle mi? Benim için neyin doğru olup neyin doğru olmadığına ben karar veririm. Kabul etmiyorsun. Kabul.
İnci yapma böyle ne olur.
Ben bir şey yapmıyorum Emre. Senden bir isteğim oldu ve sen bunu kabul etmedin. Bitti. Tamam. Bazen doğru olduğunu düşündüğümüz şey birinin ölüm fermanı olabilir.